Urfa'dan gelen Veysi Bey'in üç buçuk kasa e, titanyum paket Focus aracında MirrorLink uygulaması yaptık. Şu şekilde Mirrorlink'imiz geliyor. Tüm uygulamalarımız, telefon rehberimiz e, bu şekilde ana ekran olarak geliyor. Haricinde ne yaptık? E, telefonumuzdan direkt ekran yansıtmayı gerçekleştirdik. Telefonumuzdaki uygulamayla direkt e, telefon ekranımızı birebir aynı şekilde aracımızın multimedya ekranına yansıttık. Bunu bir komple çıkalım. Ana ekrana gelir misin? Şu şekilde gösterelim. Komple çıkacağım. Şu anda gördüğünüz şekilde birebir aynı şekilde e, ekranımız geliyor. Şöyle şöyle gösterelim. Aracımızda ayrıca ne yaptık? Ee, güncel sürüm olan F on navigasyonu aracımıza yükledik. Şu şekilde gösterelim. Ana ekran üzerimizde. Aracımızda e, güncel F on navigasyonu da yükledik. Haricinde aracımızda e, yaptığımız bir takım gizli özellikler var. Şimdi bunları gösterelim. Şimdi aracımızdaki özelliklerden bahsetmiştik. E, ilk özelliğimiz e, damlacık silme. Silecek suyla su verdik. E, camını sildi. Şimdi belli bir süre bekledikten sonra otomatikman bir kez daha e, camlarımızdaki damlacığı silecek. E, araçta hareket halinde kapı kilitleme, e, kaza ve ani frende dörtlerin yanmasını aktif hale getirdik. Kumandadan cam açma ve kapama sürelerini altı saniyeden iki saniyeye düşürdük. Şu şekilde gösterelim. iki saniye içerisinde açıyor. iki saniye içerisinde kapanıyor. Ee, duyduğunuz üzere kilit korna geri bildirimi iki sefer basmada e, bu bildirimi ayarladık. Araçta başka ne yaptık? Araçta e, kapılarımız tam kilitli değilken veya tam örtülmediğinde kilitlemek istediğimizde bu şekilde tek kilitlemeyle bir kilit korna geri bildirim verecek. Bunu aktif hale getirdik. Şu anda kilitlemek istiyoruz. Ama kapı açık olduğu için bize uyarı veriyor. Başka ne yaptık aracımızda? Alarm özelliğini aktif hale getirdik. Onu da araç dışarısından göstereyim sizlere.
Aracımızda e, alarm özelliğini açtık demiştik. Şimdi araç sahibi aracın içerisinde bir araç kapılarını içeriden açacak. Hani e, cam kırılma vesaire sebeple açılmış gibi düşünelim. Bir kapıyı açar mıyız içeriden? Bu şekilde alarm veriyor. Sadece kumandadan ve araç çalıştırdığımızda kapanıyor. Araç sahibine hayırlı olsun. Reis Bey'in güzel günlerde kullanması dileğiyle.